Kış kadını nasıl etkiliyor? Hadi bunu konuşalım. Mevsimler değişiyor. Bedenimiz, düşüncelerimiz, davranışlarımız, hormonlarımız değişiyor. Değişmeyen tek şey değişimin kendisi, biliyoruz. Ama her değişim bizde bir travma yaratıyor. Travma kendimize doğru öz farkındalığı geliştirmek için bize verilmiş bir ceza da olabilir, hediye de. Bu nereden baktığınıza ve ne tepki verdiğinize göre değişir. İyi gelmeyen her şeyi önce kabul et, sonra şefkat göster ve bırak. Şöyle bir örnek vereyim. Bir roket düşünün, uzaya fırlatılmış. Bir süre sonra ne yapıyor roket? Ee, o anda ihtiyacı olmayan parçaları birer birer bırakıp devam ediyor, değil mi? Ve ne oluyor? Hızlanıyor. İşte biz de kırk yaş sonrası hayatımızda iyi gelmeyenleri bıraktığımızda hızlanacağız ve bu değişim müthiş şeylere gebe. Well-being, bedenimizi dinleme ve oradan gelen sinyalleri doğru okuyup değerlendirme ve en sonunda uygun ritüelleri hayata geçirme üzerine gelişmiş bir felsefe. Well-aging ise anti-aging'e karşı bir felsefe. Neden? Arkadaşlar, rüzgara karşı yürüyebilir misiniz? Dalgaya karşı yüzebilir misiniz? E, yaşlanmaya nasıl karşı gelebiliriz ki? Boş başak dik durur, dolu başak eğik durur diye bir söz var. Buna bayılıyorum. Biz de rüzgarda o nazikçe savrulan başaklar olmalıyız. Okyanusta dalgalar arası uyumla karaya doğru giden ceviz kabuğu olmalıyız. İşte mevsimler de öyle. Bize sormadan kendi döngülerinde vazifelerini yaparlar. Bizim vazif-, vazifemiz de onlara uyumlanmak olmalı. Peki kışın neler oluyor? Kışın neler oluyor? İşte havalar soğuyor, günler kısalıyor, geceler uzuyor, güneş daha az görüyoruz. Güneş azalıyor. Peki bedenimizde neler oluyor? İşte kilo alıyoruz. Daha çok canımız karbonhidrat, e, ve şekerli şeyler istiyor. Sanki biraz daha depresif oluyoruz ve böyle miskinleşiyoruz, değil mi? Böyle uyuşuklaşıyoruz, canımız hiçbir şey yapmak istemiyor. İster inanın, ister inanmayın, <laughs> bu sorunun arkasındaki ana sebeplerden birinin evrimle ilgili olduğunu gördüm. Atalarımızın hiçbir zaman kilo ile ilgili bir dertleri yoktu ama zayıf olmak tehlikeliydi.
Değil mi? Çünkü devamlı savaş, eee, ve kaç durumundasın. O yüzden de güçlü olmalısın. Güçlü olmak için yaşamalısın. Hastalanmamak için, eee, güçlü olmalısın. Eee, enerjik olmalısın. Bunların her biri için, eee, kilo ile ilgili tabii ki sorunları yoktu. Bu doğuştan gelen yemek yeme dürtümüzü açıklıyor, değil mi arkadaşlar? <laughs> Zayıf olmak iyi bir şey değildi. Zayıflık öldürürdü çünkü. Ve dışarıdaki dondurucu soğuklara karşı da, eee, yaşamak için de aynı zamanda, eee, beslenmeli ve, eee, kilomuzun olması gerekiyordu. O yüzden de atalarımız kış için sürekli yiyecek biriktirirlerdi. İşte bizdeki o kıtlık bilinci de atalarımızdan geliyor. Yani bugün bu bolluk içinde biz sanki kıtlık yaşayacakmışız, yarın aç kalacakmışız gibi önümüze gelen her yemeği yiyoruz ve en kötüsü depoluyoruz. Şimdi Amerika'daki bir üniversitede yapılan bir çalışmada hayatta kalmanın bir yolu olarak yeme dürtüsünü, e, incelemişler ve bir tarafa yersen kilo alırsın algısının karşısına yemezsen açlıktan ölürsün algısını koymuşlar. Ve tabii ki sonuç ne çıkmış? Bilinçaltımızda biz kilo almaktan çok açlıktan ölmekten korkuyoruz. Yani o yeme arzumuz, o mağara adamı döneminden beri o kadar içimize yerleşmiş ki biz bugün hala mol-, modern yaşantımızda açlıktan ölme korkusuyla devamlı yemeğe yönlendiriliyoruz. O kıtlık bilinci özellikle kış aylarında ortaya çıkıyor. Peki şimdi diyeceksiniz ki e tamam hiçbir şey bizim kontrolümüzde değilmiş. O zaman ben hiçbir sorumluluk almıyorum. <laughs> Bu, bu böyle bir şey değil. Farkında olduğunuzda, bilgi sahibi olduğunuzda ki şu an oldunuz, mutlaka buna bir karşı atak geliştirmelisiniz. Kış mevsimine uygun sebze meyvelerle beslenmelisiniz. O özellikle bu dönemde, e, diyet çok ön, ön plana çıkıyor. O diyet kültürüyle böyle minik minik yemekler yiyoruz. Ne oluyor o zaman? Bu size yeterli enerjiyi vermiyor bu porsiyonlar ve, e, biz bu küçük porsiyonları sık sık yediğimizde bu sefer daha çok acıkıyoruz ve araya sürekli atıştırmalıklar almak zorunda kalıyoruz. O yüzden lütfen tabaklarımız doyurucu, rengarenk mevsim sebzeleri, meyveleriyle dolu olsun. Kaliteli karbonhidratlarla, kaliteli proteinlerle, kaliteli yağlarla dolu olsun ve bunu en az iki öğünle sınırlandırmaya çalışalım. Tabii ki yanında bol bol sıcak bitki çayları ve bunlar çok önemli benim için ve eğer olur olmaz zamanlarda da kend-, kendinizi bir acıkma hissi içinde buluyorsanız da lütfen bunun için evinizde sağlıklı küçük atıştırmalıklar yaparak bu nefsinizi köreltmek için sağlıklı bir yol geliştirin.
Bir sonraki slaytımızda ne görüyoruz? Şimdi kış aylarında ne olur? Gün doğumu daha geç olur, gün batımı daha erken olur. Bu da ne oluyor? Günlerin kısalmasına sebep oluyor. Bu bizim günlük rutinlerimizi sekteye uğratıyor. Şimdi kış aylarında vücut kendini koruma altına alıyor ve daha yavaş çalışmaya başlıyor. Eğer birçoğumuz gibiyseniz de bu böyle daha çok evde kalmak istiyorsunuz değil mi? Günler soğudukça daha az hareket ediyoruz, daha az sokağa çıkmak istiyoruz. Hemen işten eve, evden işe gidiyoruz. Dışarıda vakit geçirmiyoruz, yürümüyoruz. Egzersiz yapmamak için sürekli bahane üretiyoruz. Biliyorum bu konuda yalnız değilim mutlaka. Fakat fiziksel hareketin ve aktivitenin azalmasıyla kilo almama neden olduğunu da bildiğimden bunun için elimden geldiğince kışın ekstra efor sarf edi- sarf ediyorum. Enerji harcamak için, spor yapmak için, dışarıda yürüyüşe çıkmak için. Şimdi şöyle bir şey var. Araştırmalar kışın güneş ışığı olmadığında yağ hücrelerimizin daha fazla yağ depoladığını ve doğrudan kilo alımına katkıda bulunduğunu gösteriyor. Şimdi soğuk havalarda kilo almamızın en önemli nedeni vücudumuzun iç ısısını koruyabilmesi için daha fazla enerjiye ihtiyaç duyması ve bunun sonucunda da beynimizin sürekli acıktım sinyallerini veriyor olması. Havaların soğuması ile kilo alma arasındaki ilişki buralarda bir yerde işte. Soğukta vücut kendini, ısısını, dışarıdaki soğuğa göre ayarlamaya çalıştığında ekstra bir enerji sarf ediyor. Bu aslında vücudun homeostazi denilen bir e, sistem harekete geçiyor bu şekilde. Çevresinde gerçekleşen olumsuzluklar karşısında hücre kendi dengesini korumak için bu değişen koşullarda bir iç denge oluşturuyor. Burada da ne oluyor? Vücut kendi ısısını korumak için enerji açığa çıkart-, çıkartıyor ve bu enerjiyi de biz ne oluyor? Besinlerle almaya çalışıyoruz. Yani eğer biz yeme isteğimizi doğru yönetmezsek sonunda ne oluyor? Kilo alıyoruz. Gelin bir başka açıdan bakalım. Cilde en yakın yağ hücrelerinin, e, bulunduğu yerde güneşin ürettiği mavi ışığa, e, maruz kaldığında buradaki yağ hücrelerimiz küçülmeye başlıyor ve dolayısıyla daha az yağ depoluyor. Peki bu bulguyu gelin tersine çevirelim. Kış aylarında güneş ışığı az olduğundan hücreler yağ depola, depoları küçülmüyor ve biz kilo almaya daha duyarlı hale geliyoruz.
Ne kadar enteresan bir düzen değil mi? Ama şöyle bir, e, panzehiri de var diyebilirim, antitezi de var diyelim bunun. Çünkü halk arasında kışın metabolizma düşer, kilo alırız diye bir görüş var. Fakat birçok çalışma bunun alternatifini de üretmiş bize. Yapılan yeni çalışmalara göre belirli ölçüde soğuk havaya maruz kalmak metabolizma hızını arttırıyor ve kilo vermeye yardımcı oluyor. Nasıl? Vücutta bulunan yağ hücreleri ikiye ayrılıyor. Beyaz hücreler daha çok ve daha çabuk kilo alınmasına yardımcı oluyor bu beyaz hücrelerimiz. Kahverengi hücrelerimiz ise yağları kısa sürede yakarak, e, vücut ısısını dengede tutmaya yardımcı oluyor. Vücudumuz üşüdüğünü hissettiği anda ısıyı dengede tutmak için kahverengi hücreler daha çok çalışıyor, aktifleşiyor, harekete geçiyor ve enerji olarak da beyaz hücreleri kullanıyor. Ne oluyor o zaman? Metabolizma hızımız artıyor. Yani vücut ısısının düşmesi ile obeziteye neden olan beyaz yağ dokusu hücrelerimiz kahverengi yağ dokusu hücreleri tarafından dönüştürülüyor. Şöyle diyebiliriz, kısacık bir başlık atmamız gerekirse, üşümek yağ yakmayı yüzde üç ila yüzde otuz arasında arttırıyor. Ancak biz konfor alanımızdan çıkmadığımız için üşümüyoruz. Değil mi? Hep kalın giyiniyoruz, hep işte kaloriferli, klimalı, sıcak ortamlarda bulunuyoruz. E, arabaya binince hemen sıcak havayı açıyoruz, odaya girince kaloriferi köklüyoruz, sobadaysak bir odun daha atıyoruz, şö- şömine yakıyorsak hep kendimizi daha sıcak ortamlarda e, korumaya altına alıyoruz. Oysa gelin yüzümüzü mesela buzlu suyla on saniye kadar tutmaya çalışalım. Bir buzlu su hazırlayalım. Yüzümüzü o tamamıyla yüzümüzü o suyun içine daldıralım ve bir beş saniye, on saniye kadar tutalım. Bu süreyi biz, e, kendi dayanıklılığımıza göre, cildimizin hassasiyetine göre azaltabiliriz veya arttırabiliriz. Veya daha da önemlisi, banyoda duş aldıktan sonra son on saniyeyi soğuk su altında geçirebiliriz. Değil mi? Bu da harika bir fikir. Kendinizi şu anda bile böyle daha dinç hissetmişsinizdir.
Sabah kalktığınızda şöyle bir camı açın, bir dakika o üstünüzde pijama varken o soğukluğu hissedin, şöyle bir ürperin biraz. Karda, yağmurda yürürken belki beş dakika eldivenlerinizi çıkartın, şapkanızı çıkartın, şöyle bir önünüzü açın, oradan gelen rüzgarı bir beş dakika olan hissedin. Tabii ki bunu abartmamak gerekiyor. Tabii ki bedenimiz alıştıkça kademeli arttırmamız gerekiyor. Sonra hasta oluruz. <laughs> Onu istemiyoruz biz. O denge, değil mi? Denge her yerde. O dengeyi yakalamak adına biraz soğuğu hissedip, biraz ürpermek, biraz daha dinç kalmak bize fayda sağlar. Eğer kışın denize girenleriniz varsa aranızda size helal olsun diyorum. Ancak diğer taraftan bu antitezin de bir <laughs> olumsuz tarafı var. Metabolizmamız hızlanıyor. Bu çok güzel bir şey. Ancak eğer dikkatli olmazsak işte bu metabolizmamızdaki ani sıçrama, e, yağ yakımı yerine bize kilo olarak geri dönebilir. Çünkü şimdi diyeceksiniz ki e, tam güzel bir haber verdin, üşüyünce kilo veriyormuşsun, ne oldu şimdi yine kötü bir şey söyleyeceksin galiba diyebilirsiniz. Ama şimdi vücut, e, sıcak kalmamıza yardımcı olmak için evet daha çok enerji harcıyor, metabolizmamız artıyor. Ama dedim ya, o metabolizmamızı arttırmak için gereken enerjiyi besinlerden almak istiyor. İşte biz orada akıllı davranmayıp da bu tuzağa düştüğümüzde kilo alırız yine. O yüzden de çok dikkatli olmalıyız. Çünkü bilmelisiniz ki, e, o işte soğuk havada geçirdiğiniz üç beş dakika işte, e, vücudunuza kattığınız direnç size kocaman bir tabak patates kızartmasını, e, yiyecek kadar da büyük bir, e, enerji açığı oluşturmayacak. <laughs> Bunu da size söylemiş olayım arkadaşlar. Güneş ışığının olmaması ayrıca kışın güneş ışığının olmaması ayrıca hormonlarımız, ruh halimiz ve sağlığımız üzerinde bir tür depresyon olan mevsimsel duygu bozukluğu geliştiriyor. Şimdi kış aylarında daha fazla uyku hormonu melatonin üretiyoruz. Bu da bizi böyle gün içinde biraz daha tembel, dedim ya, biraz daha mayışık, biraz daha isteksiz yapıyor ve spor yapma, hatta gün içinde hareketli olma işte, e, motivasyonumuz bile, e, azalıyor değil mi? Yerimizden kıpırdamak istemiyoruz. İşte melatonin hormonu bizi hareketsizleştiriyor, uykulu ve yorgun yapıyor. Ve çoğu zaman normal gece uyuduğumuz halde böyle değil mi? Gün içinde miskinizdir, böyle hava karanlık, kasvetli olduğunda böyle battaniye altı ne rahattır değil mi? Böyle ben bin kere bile seyrettiğim o eski Türk filmlerinin biri çıktı, çıktığında karşıma hemen oh mis derim, harika, tam, e, havamdayım derim ve battaniye altında o filmi bin, bin birinci kere seyretmekten keyif alırım. Ne oluyor çünkü?
Serotonin yani mutluluk hormonu güneş ışığında artıyor. Güneş ışığı melatonin hormonumuzu baskılıyor. Ama ne oluyor bu kapalı ve karanlık, e, yerlerde ve güneş ışığı olmayan zamanlarda melatonin devreye girdiği için hop serotonin düzeyimiz azalıyor. Bu nedenle kış aylarında da depresyonumuz artıyor. Aynı zamanda premenopoz veya menopoz dönemindeysek de östrojen ve progesteron hormonlarımızın dalgalanması veya, e, azalması da bizim yine, e, serotonin hormonumuzun, e, olumsuz etkiliyor maalesef ki. Çünkü bütün bu hormonlar birbiriyle kardeşler. Dediğim gibi melatonin azalınca serotonin, e, artıyor. Serot-, e, östrojen, progesteron düşünce serotoninimiz azalıyor. Bütün bunlar da bize anksiyete ve depresyona, e, bağlı, e, bu duygu durum bozukluğu yaşatıyor. Diğer taraftan da, e, bu D vitamininin neredeyse yüzde doksan beşini güneş ışıklarından alıyoruz. Şimdi serotonin de D vitamininden sentezlenen bir hormon. Yani yine burada da güneş ışığı olmadığında, D vitamini almadığımız için de serotoninimiz azalıyor. Ve ne oluyor? Serotonin azaldığında aslında buradaki döngü şöyle gelişiyor. Serotonin azal-, azaldığında bizim canımız mutlu olmak istediği için tatlı bir şeyler yemek istiyor. Yiyoruz karbonhidratları, tatlıları, onlar hop şekere dönüşüyor, insülin salgılanıyor, serotonin hormonumuz geçici bir süre ortaya çıkıyor, mutlu mesut yaşıyoruz bir, bir süre, <laughs> hani hakikaten on beş dakika, yarım saat kadar, sonra çıktığı gibi hop tekrar düşüyor. E biz ne oluyor? Tekrar tatlı istiyoruz, tekrar tatlı istiyoruz. Özellikle çikolata, çünkü onun içinde, eee, triptofan var. Triptofan da beyinde serotonine dönüşüyor, mutluluk veriyor bize. Şimdi bu her atıştırmada pankreastan insülin salgılanıyor. Bu insülin serotonin ortaya çıkartıyor. Bir süre serotoninimiz var. Harika, bunları yiyoruz. Sonra tekrar, e, düşünce tekrar yemek istiyoruz. Ve bu atıştırmalıklar bize kilo aldırıyor. E, stres altındaysak, e, zaten östrojen ve progesteron hormonlarımız da baskı altına alınıyor. Ne oluyor? Kortizolumuz yükseliyor. O zaman serotoninin baskılanıyor ve daha fazla serotonine ihtiyaç duyduğumuz için de daha çok yemek yemek istiyoruz. Özellikle tatlı çikolata yemek yemek istiyoruz. Nasıl size hepsi böyle... Peki biz ne yapalım? Kış günlerinde en az yarım saat, hadi on beş dakikayla başlayalım. Güneş ışığına maruz kalmamız gerekiyor. O sabah güneşi mi olur, işte sabahları güneş ilk çıktığında mı, bulutların arkasında bile olsa önemli değil. Güneş bizi bulur.
Eee, bahçede, balkonda, camın önünde, terasta, neredeyse o güneşle bir on beş dakika, yarım saat geçirin. Dışarıda yürüyüş yapın. Bunu hiç ihmal etmeyin. Çünkü dediğim gibi melatonin, kortizol, serotonin, östrojen hepsi birbirine bağlantılı. Hepsi, hepsi önemli. Havalar soğudukça değil mi terlemiyoruz. Ee, ne oluyor o zaman? Daha az, e, su kaybediyoruz. E, bu sefer susama refleksimiz de azalıyor. Susamıyoruz da. Sanki yazın çok terlediğimiz için çok su içiyorduk. Şimdi terlemediğimiz için de hiç suya ihtiyacımız yokmuş gibi düşünüyoruz. Oysa ki susadığınız zaman, e, çoktan bütün hücreleriniz susuz kalmış demektir. O yüzden de hücrelerimizin çalışması için yeterli düzeyde su olması gerekiyor hücrelerimizin içinde. Su hem vücudumuzu çalıştırıyor hem de bizi toksiklerden arındırmak için çok önemli. O yüzden lütfen kışın terlemememize rağmen bol bol su içmeyi ihmal etmeyelim. Bir diğer, e, önemli, e, bize kışın özellikle kadınların, özellikle premenopoz, menopoz dönemindeki kadınların, e, kışın kilo almadan atlatmalarına yardımcı bir diğer önemli faktör de nefes. Araştırmalar yağ yakma sürecinde, e, çoğu, e, yağın solunum yalı, yoluyla atıldığını söylüyor. Değil mi? Bir, e, yüzde seksen dört gibi büyük bir oran yağ karbondioksite dönüşüyor. Ve geri kalan da işte akciğer tarafından, e, suya dönüşerek, e, ter, idrar yoluyla atıyoruz. Yani yüzde seksen dördünü nefes yoluyla atıyoruz. Diğerlerini vücut sıvısıyla atıyoruz. O yüzden de nefes egzersizleri yapmak çok önemli. Egzersiz yaparken, spor yaparken, e, kontrollü nefes alıyor olmak çok önemli. Gün içinde de diyaframımızı kullanıyor olmak, çok hızlı nefes alıp vermemek çok çok değerli. Nefesimizi kontrol ettiğimizde gördüğünüz gibi kilo vermeye de çok yardımcı oluyor nefes aynı zamanda. Sıcaklık düştüğünde sadece eşarp ve eldivenlere değil, aynı zamanda daha yoğun, daha pişmiş ve bizi sıcak tutan yiyeceklere de ihtiyacımız oluyor. Bunlar doyurucu güveçler olabilir. Ee, böyle bütün mevsim sebzelerinin olduğu, kök sebzelerin olduğu kocaman bir güveç olabilir. Bunlar Bu yemek bizim, eee, dedim ya, vücut ısımızı yükselmesine yardımcı oluyor. Metabolimiz, metabolizmamız hızlanıyor. Hızlandıkça vücut ısıs- ısımız yükselmeye çalışıyor. Bunun için bir enerji açığa çıkıyor. Şimdi bu enerjiyi biz kontrollü bir şekilde sağlıklı besinlerle bedenimize alırsak o zaman, eee, her şeyin çok daha kontrollü o gitmesine yardımcı oluyoruz. Şimdi bunun için bir kere kolay yemek, kolay pişen, eee, yemekler kolay sindirilir. O yüzden de, eee, daha çok böyle, eee, işte geç sindirilen, eee, kırmızı et, tavuk, eee, gibi protein, hayvansal protein kaynağı besinleri öğlen tüketmeye, eee, özen gösterelim. Balık akşam, eee, yiyebilir. Eee, karbonhidratların da sindirimi uzun sürer. Onları da öğlen yemeği tercih ederim. Akşamleyin böyle, eee, sebze ağırlıklı beslenmek sindirim sistemimizi rahatlatır ve ertesi gün, eee, daha dinlenmiş hâlde uyanabiliriz. Ve aynı zamanda yediğimiz sebzelerin salata dahi olsa biraz şöyle ateşten geçirilip, eee, biraz yumuşatılması, piş- eee, ısı ısı işlem görüyor olmasında fayda var. bir iki hani beş on saniye bile olsa yeterli. Hemen o bizim, eee, sindirimimizi rahatlatacaktır. Eee, akşamları çiğ, eee, sebze meyve tüketmeyelim kışın özellikle. Ve, eee, yemeklerden sonra yeşil çay yine kan şekerini, eee, azaltır. Eee, akşamları uykuyu rahatlatmak için papatya, rezene, eee, lavanta çayı, yasmin çayı çok faydalıdır. Bunların içindeki antioksidanlar da bize çok faydalı olabilir. Yine yemeklerinizde baharat kullanın. Eee, ı- bizim, eee, ısıtan baharatlarımız var. Bunlar kırmızı biberler, karabiberler, zer- zencefiller, zerdeçallar. Bütün bunları, eee, özellikle hepsi taze öğütülmüş, taze, eee, kurutulmuş veya taze, eee, rendelenmiş baharatlar olmasına çok çok, eee, özen göstermelisiniz. Bütün bunlar bizim metabolizmamızı hızlandırır ve aynı zamanda kışın, eee, kendimizi daha sağlıklı olması olmaya da yardımcı olabilir. Size en son bir, eee, kışın, eee, çok kullandığım, eee, ısınma çayını tarifini vereyim. Birkaç tane, eee, iki üç tane kakulenin böyle içini soyuyoruz. İçindeki çıkan o tohumları, eee, bir, eee, çay yapacağımız kaseye alalım. Eee, yine yarım çay kaşığı kadar kimyon tohumu, tohum hâlinde, bir çar bir, eee, tarçın çubuğu, eee, birkaç dilim de taze zencefil, rendelenmiş de olabilir, eee, dilim dilim de yapmış olabilirsiniz. Bir bardak da, eee, su ekliyoruz içine. Bunu bu şekilde, eee, on beş dakika kadar demlendiriyoruz. Ardından, eee, artık o zaten böyle içilecek kıvama gelmiştir. İçine, eee Yani limon suyu veya bir li- limon dilimi de katı katabilirsiniz. Neden limonu sonra katıyorum? Çünkü limon C vitamini ısıya, eee, en duyarlı vitamin. Hemen, eee, ısıyı gördüğü anda etkisi azalıyor. O yüzden de o böyle bizim içme sıcaklığımız işte altmışlara yetmişlere falan geldiğinde limon ek- eklediğinizde daha az, eee, C vitamini hırpalanacaktır ve bize gereken faydayı da daha rahat sağlamış olacaktır. Umarım tüm bu bilgilerden faydalanmışsınızdır. Bir sonraki videomda görüşmek üzere. Sevgiyle kalın.